Yalanlarla karşılaştım doğruları yaşarken. Yalanlarla doğrularım aynı kaderi yaşarken. Pembe yalanlar altında gerçeği gösterenler, her şakanın altında bir gerçek yatar bilsinler. İvme geldi birden bu iş için yaratıldım. Yaratılma amacımı sorgularım. Bok çukurunun içindeyiz, çıkmak imkansız gibi. Denizler taştı bu işin içinden çıkamayız gibi. Başka boyuta ışınlandık korkmaya başladım. Deli gibi saga sola koşturanlar, yemin ederim görseniz kanlarınız donarlar. Üşümeye başladım suya üflendi. Kıyamet kopuyor kaçmak imkansız gibi. Geldi birden birisi anla kocaman kafir yazıyor lan bu kimdi? Dirildik öldük ve tekrar dirildik. Cennet cehennemi gördüm tüylerim irkildi. Yalanlarla karşılaştım doğruları yaşarken. Yalanlarla doğrularım aynı kaderi yaşarken. Pembe yalanlar altında gerçeği gösterenler, şakanın altında bir gerçek yatar bilsinler. İnanmayanlar beni deli sananlar, onlar o zaman diri diri yanacaklar. Psikolojimin içinde derin bir savaş, her cephede tonlarca yaralı var. Bu gece savaş var, boyutlar arası yarış var. Kapışmam lazım benim kapışmam, alışmam lazım benim alışmam, kalışmam lazım benim kalışmam. Yalanlarla karşılaştım doğruları yaşarken. Yalanlarla doğrularım aynı kaderi yaşarken. Pembe yalanlar altında gerçeği gösterenler, her şakanın altında bir gerçek yatar bilsinler. Dinler, dinler, e, alçak, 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 yatar bilsinler. Ah, başka boyuta ışınlandı korkmaya başladım. Deli gibi sağa sola koşturanlar, yemin ederim görseniz kanlarınız donarlar. Üşümeye başladım suya üflendi. Kıyamet kopuyor kaçmak imkansız gibi. Geldi birden birisi anında kocaman kafir yazıyor lan bu kimdi? Dirildik öldük ve tekrar dirildik. Cennet cehennemi gördüm tüylerim irkildi. Yalanlarla karşılaştım doğruları yaşarken. Yalanlarla doğrularım aynı kaderi yaşarken. Pembe yalanlar altında gerçeği gösterenler, şakanın altında bir gerçek yatar bilsinler. İnanmayanlar beni deli sananlar, onlar o zaman diri diri yanacaklar. Psikolojimin içinde derin bir savaş, her cephede tonlarca yaralı var. Var. Bu gece savaş var, boyutlar arası yarış var. Kapışmam, kapışmam lazım benim, alışmam lazım. Yalanlarla karşılaştım doğruları yaşarken. Yalanlarla doğrularım aynı kaderi yaşarken. Pembe yalanlar altında gerçeği gösterenler, her şakanın altında bir gerçek yatar bilsinler. Dinler. Bir alçak, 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 alçak. Yatar bilsinler.